Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Güzeller güzeli, başarılı oyuncumuz Alina Boz'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Alina Boz'un katıldığı programdan yepyeni görüntüleri geldi. Alina Boz bir YouTube programına konuk oldu ve seyircilerin sorularını cevapladı. Alina Boz'a dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Alina Boz ile ilgili her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.